Beş, bir.
Üç bir. Bir, iki, üç.
Sen bilmiyorum diyorsun ama sanki hep zar tutuyorsun. Al bakayım şu fincanı. At bakalım içine.
Böyle mi?
Evet. Hayda. Dübeş.
Yani?
Beş beş. Yine sen kazandın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Fincanla da zar tutulmaz ki birader.
Baklavalar gidiyor Fikri Bey.
Gitti zaten.
<laughs>
Hadi diz bakalım bir daha.
Yardım edin. Yavaş yavaş geçelim mi?
Tamam.
Kalabalık oluyor sonra.
Tamam, olur, olur. Allah kahretsin, hay aksi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kim arıyor?
Bilmem. Alo? Anlamadım. Emin misiniz? Gülsün, gitmek zorundayız.
Onur, babacığım ne yaptın o işi sen?
Hallettim, merak etme. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Ee Pınar? Ne zaman dönüyorsun bir daha?
Uzunca bir süre geleceğimi sanmıyorum.
Hoşçakalın.
Şuraya bak Şeref.
Uyuyakalmışlar. Aa, ama olmaz ki, bir yerleri tutulacak. Uyandır babanı. Ne oldu Tarık? Gülsün, ne bu haliniz?
Baba, biraz dışarı çıkabilir miyiz?
Ne oluyor Gülsün? Kötü bir haber mi var?
Sen ne diyorsun Tarık? Hemen bulup getirin onu bana.
Merhaba. Tanışabilir miyiz? Sizi burada hiç görmemiştim. Çok güzelsiniz. Adınız ne? Dans edelim mi? İsterseniz beraber oluruz bir gece. Babacım sen...
Bir dakika, bir dakika.